Nilhan Nur Kışlalı. Nefes alamıyorum. Hiç mi ders almadık? Geçtiğimiz pazartesi günü Minnesota'da dehşet verici bir olay yaşandı. Sahte banknot şüphesiyle çağrılan polisler şüpheli George Floyd isimli kırk altı yaşında olan siyahi vatandaşı öldürdüler. Floyd bir polis memurunun diziyle boynunu sekiz dakika boyunca sıkıştırmasıyla can verdi. Olay bir görgü tanığının çektiği videoya an be an yansıdı. Floyd, "Lütfen memur bey, nefes alamıyorum, öleceğim" diyerek can verdi. Acı ve dehşet verici olay bu karantina günlerinin insanlara hiç mi ders vermediği sorusunu sordurtturuyor. Floyd'un ölümünden yirmi dört saat sonra çoğu siyahi Amerikan vatandaşları Michigan sokaklarına akın etti. Floyd'un öldürüldüğü yerde toplanıp nefes alamıyorum diyerek slogan attılar. Protestocuların hemen hemen hepsi koronavirüse karşı önlem alarak maske takıyordu. Bunlara rağmen protestoculara polis göz yaşartıcı gaz, plastik mermi ve flash el bombasıyla müdahale etti. Asıl üzücü olan tarafsa aynı polislerin otuz Nisan'da Michigan'da karantinaya karşı eylem yapan ve virüsü insanlara bulaştırmayı kendilerinde hak gören ve bu sefer çoğunluğu beyaz vatandaşlardan oluşan protestoculara verdiği tepkisizlik. Bu protestocular üstelik silahlıydı. Birçoğunun elinde A K kırk yedi silahlarından vardı. Her ne kadar davranışları eleştirilmiş ve sosyal medyada yuhalanmış olsa da bu protestocular devlet güvenliğinden yararlanmışlardı. Polis, salı günü silahsız ve bir vatandaşın haksız yere öldürülmesini protesto edenlere plastik mermi sıkarken silahlı beyaz vatandaşlara karşı daha birkaç hafta önce geride durmuştu. Bu tablo geçmişten günümüze çok da bir şeyin değişmediğini gösteriyor. Irkçılık tıpkı bundan yüz yıl öncesinde olduğu gibi devam ediyor. Bu sefer tek fark görüntülerin siyah beyaz yerine renkli ve akıllı telefonlarla paylaşılıyor olması. Bir grup kuaföre gidememekle yakınıp ellerinde silahlarla sokakları dolduruyor. Diğeri ise nefes alma hakkını savunarak protesto ediyor. Ve şiddete maruz kalan yine onlar oluyor. Koronavirüsle canla başla mücadele ettiğimiz, hayatımızın nasıl değerli ve pamuk ipliğine bağlı olduğunu anlayıp yaşadığımız bugünler hiç mi bir şey değiştirmez? Nilhan Nur Kışlalı.